Sabah erken saatlerde Denizli'nin Merkezefendi ilçesine bağlı Karahasanlı Mahallesi 2001 sokaktaki evinden çıkan 19 Mayıs İlkokulu Müdürü F.Ö., 3 çocuğunu otomobile bindirdikten sonra kendisi de bineceği sırada yanına yaklaşan bir kişinin silahlı saldırısına uğradı. Saldırgan, elbisesinin altına gizlediği silahla 4 el ateş ederek hızla olay yerinden kaçtı. Çocuklarının korku dolu çığlıkları içerisinde kolundan ve bacaklarından 4 kurşunla vurulan F.Ö. de acıyla feryat etti. Saldırganın bir arkadaşı tarafından cep telefonuyla kayda alınan dehşet anlarının ardından kaçan şüphelinin yakalanması için çalışma başlatıldı. Hayati tehlikesi bulunmayan müdürün sol dizine saplanıp içeride kalan tek kurşunun çıkartılması için ameliyata alınacağı öğrenildi. Saldırıyı gerçekleştiren kişinin ise okuldaki kantincinin 17 yaşındaki oğlu KK olduğu, müdüre kurduğu kanlı pusuyu ise bir arkadaşına kayda aldırdığı tespit edildi. Kaçan şüphelinin yakalanması için çalışma başlatıldı. Saldırganın babasının bir süre önce okul müdürüyle kantin sözleşmesi yüzünden tartışma yaşadığı, tarafların birbirinden şikayetçi olduğu davada kantincinin ceza aldığı öğrenildi.